Tantana TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün yetişkin, genç ve bebek yarışması yapıyoruz.
Yetişkin bebek bebek.
Bakalım kime ne çıkacak, açıkçası ben çok merak ediyorum. Kimse yani Kaan ve Orçun diyor ki ben bebeği asla istemiyorum diyor. Ben de aksine bebek istiyorum arkadaşlar.
Anne.
Yarışmamız şu şekilde olacak, kuralları var.
Anne ben inşallah kısacağım emindim bu rüyada.
<laughs> Ya okey.
Kısabilir miyim rüyada?
Şimdi arkadaşlar kurallarımız şu şekilde 3 tur
Kusmazsın Kaan, dikkat et sen.
Tamam.
oynamayı düşünüyoruz. Çok da uzatmayalım değil mi Orçun?
Evet, çok da uzatmayalım yani.
Yani yemek yemeye yer yok <laughs> diyor Orçun hani.
<laughs>
Şimdi herkes tabağındakini bitirecek.
Tamam.
Bitiremeyen eleniyor arkadaşlar.
Hepsini yiyeceğiz Kaan, tamam mı?
Ona göre söyleyeyim.
Tamam.
Onun dışında ödülümüz var. Hep ceza, hep ceza yapıyoruz arkadaşlar. Bu kez yani bir kez de ödül olsun.
Bir kez ödül olsun değil mi? <laughs>
Geçen balon patlatma yarışmamızda Orçun şey söylemişti. Anne dedi, ben bu kalemi atarsam dedi, bana dedi 1000 TL vereceksin dedi. Ha tamam dedim, kalemi atamadın. Bugün belki bunu yer. Bu Orçun'un nasibi, kısmeti diyorum <laughs> arkadaşlar.
Kazanacağım ben de.
1000 lira ödülümüz var. Bilmiyorum, bakalım kazanırsan artık Kaan'ı harcarsınız.
Evet, Kaan'la biz takımız çünkü değil mi Kaan?
Ne alacağız?
Ne?
100 tane defter, 100 tane hamburger, 200 tane ortada harçlık var gel.
O defter. Şimdi arkadaşlar kura yapacağız. Şöyle bir sallayalım.
Tamam. Hadi.
Gözler kapansa mıydı?
İnşallah.
Neyse ikinci turda gözleri kapattıracağım.
Ya gerek yok ama.
Ha, sarı şeklinden filan anla, tamam
<laughs>
Ben kapattım.
mı? Şimdi atıyorum, herkes alsın, sona kalan benim.
Aldım.
Tamam.
Aldım.
Şimdi çıkartalım, açalım arkadaşlar.
Aç Kaan.
Ya ben çok...
Hmm.
Bebek mi çıktı?
<laughs> Cuma günü mü doğdum be mübarek falan.
<laughs> Bana genç çıktı. Kaan'a yetişkin
Bak.
<laughs> Arkadaşlar bana bebe çıktı.
çıktı. Kaan nasıl yiyecek yetişkini ya?
<laughs>
Kaan senin için çok üzgünüm <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Bekle, o yetişkin mi bilmiyorum.
Kaan'a yetişkin çıktı. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bekle, aynı anda açalım Kaan.
Çok güzel tesadüf olmuş arkadaşlar. Hepimiz kendi önümüzdekini yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
Tamam mı?
Yetişkin çıktı.
Önce şunları bir alayım. Şöyle bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle alalım alalım.
Ay.
Önümüze çekelim şöyle.
Evet, şimdi Kaan'dan başlıyoruz.
Ha, muz çıktı Kaan'a.
Arkadaşlar Kaan'a meyve çıktı. O bir yetişkin çünkü.
Evet.
Bu muzları yiyecek. Ondan sonra bakalım.
Kaan bitirdin onu ya. Bakalım.
Hop.
Bana ne bu?
Orçun genç olduğu için bu özel bir sandviç yalnız. Şöyle göstereyim yakından.
Bayağı özel, içi dop dolu.
Özel, hakikaten özel bir sandviç.
<laughs> Ne özel anne?
Bilen biliyordur arkadaşlar. Tamamen böyle hardal, özel bir kaşarla yapılmış bir sandviç.
Güzel mi yalnız? Bitireceksin hepsini, tamam.
Sen niye memnun kalmadın?
<laughs> Anne.
Bana çıksa diye seviniyordum.
Ne bileyim.
Ondan sonra bakalım bana ne çıkacak.
<laughs>
<laughs> Sen onu yiyebilecek misin?
Tada! Arkadaşlar. Niye?
Onu.
Ben onun için dua ediyordum zaten. <laughs> Bana bebek çıksın diye. Arkadaşlar bana da böyle çok güzel Hello Baby'nin böyle şey var.
Tamam.
Sütlacı arkadaşlar.
Çok kötü.
Şimdi ben bunu hemen yiyeyim. Kaşık almayı unutmuşum. Ben hemen bir kaşık alıp geleyim.
Bence onu yiyemeyeceksin ama anne.
Niye yemeyeceğim?
Tadı bence kötüdür onun.
Anne,
Kaan sen biliyor musun tadını?
iğrençti. Ay, bebekken kusmuştum onunla bir kere.
Hiç de iğrenç değildi.
Neyliymiş sütlaç?
Bebek, Kaan küçükken mamalarını hep ben yiyordum bu arada. Ya belki size şey gelebilir arkadaşlar ama ben seviyorum bebek ürünlerini.
<laughs> Dermişim.
Anne ben hiçbir şey yemiyorum.
Kokusu çok kötü.
<laughs>
<laughs> Emin misin?
Normal sütlaç gibi değilmiş arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yiyemeyeceksin değil mi onu? <laughs> Kaan anne onu yiyemeyecek.
Niye bu böyle ki?
Evet.
Yani ilk elden gittin sen bence.
Yarısını yedim ama.
Onun hepsini bitirmelisin biliyorsun değil mi anne?
Tabii ki de bitireceğim ama yanık tadı var bunda.
İşte anne o vitamin falan bir şeyler katıyorlar bunlara.
Dibine tutmuş arkadaşlar bu. Bayıldım, bayıldım arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar lezzetli ki bundan sonra hep bebek sütlacı alıp yiyeceğim.
Ben bunu beğenemedim o kadar ya. Pek de özel değilmiş aslında.
Dibine gelince biraz pirinç varmış, onu hissettim.
Yani dibini sıyır onu.
Nasıl, beğendin mi sandviçi?
Hayır.
Ben çok beğendim anne bunu.
Ama kötü biraz tadı.
Aferin benim oğlum. Hadi bakalım Kaan. Hadi bakalım Kaan, paralar bak. Lütfen paralar gidecek.
Keşke yetişkin bana çıksaydı.
Anne. Yetişkin bana çıksaydı ben alırım.
Yalnız bu oyunda en şanslı Kaan arkadaşlar. Ben kazanırsam da paylaşacağız parayı Kaan'la. Orçun da kazansa Kaan'la paylaşacağız parayı.
Kaan herkese takım.
Hayır. Bunun tadı birazcık iğrenç geldi bana. Anne orucu bitirdi şimdi.
Bitirdim.
Helal olsun anne, iyi yedin ha. Ben yiyemez sanıyorum.
Ay helal olsun.
<laughs>
<laughs> Aklıma şey geldi ya, biraz konuşucu olacaktı.
Anne sizde çok az var ama bende çok var, bitiremedim ki.
Şeyde vardı ya TikTok'ta. Helal olsun dayı onu.
Yetişkin çünkü o.
Bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci turun kazananı benim. Şaşırdık mı buna? Hayır tabii ki de.
Anne
Ha bir de Kaan arkadaşlar.
Bitir sen de bitir.
size çok anne kendi az koymuşsunuz, bana koyduğunuza bak.
<laughs>
Ya ben yetişkin değilim, bir tane bari 2-3 tane muz koysaydınız.
Evet arkadaşlar, biz onu unuttuk. Bilge Kaan küçük olduğu için yetişkin çıktı kazara ona.
Evet. Tamam.
Yapacak bir şey yok. Ben hemen bir peçete getireyim bu arada. Ellerimizi silelim. Ondan sonra ne yapalım arkadaşlar? İkinci tura geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ikinci tura geçtik. Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
<laughs> Ben kazanacağım.
Gördüğünüz üzere birinci turu ben
Bu sefer Kaan kazanacak.
Anne sütü kafama dökeceğim.
kazandım. Hay bakalım, şimdi atıyoruz.
Kazanmak istiyorum.
Tamam.
1, 2, 3, gözünüzü kapatın.
<laughs> Yani niye kapatıyorsun?
Sonra yamuk yumuk sarıp onu anlıyorlar arkadaşlar.
<laughs> Kaan gözünü kapa.
Herkes gözü kapalı, attım.
Alamadım neyse.
Seçtim.
Tamam. Bakalım ne çıkacak, bakalım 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 bakalım.
Açamadım ben.
Bu ne?
Allah'ım ben nerelere gideyim.
<laughs> Bana yine genç çıktı.
Bana?
Kaan'a bebek çıktı. Anne sana yetişkin çıktı.
Bana yetişkin çıktı. Bu turu normalde tersine olsun isteyen arkadaşlar vardı.
Anne süt iyidir ama süt sağlıklıdır.
Bebekte süt mü varmış?
Evet.
Aa, kim söyledi onu?
Aa.
Ben biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hangisi genç?
Ha, genç buradaymış bu sefer.
Genci alayım ben.
Bir dakika.
Hadi.
Önce şeyden başlıyoruz, Kaan'dan. Şöyle.
Kaan.
Evet. Da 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 dam.
Hepsini tek de iç Kaan.
Mis gibi süt. İç. Boyu uzayacak Kaan'ın.
Tek de iç.
<laughs>
İçersin bence sen hepsini.
Ondan sonra bu kimindi? Bu benim de arkadaşlar.
Yetişkin. Ne o?
Wow.
Kahve.
Arkadaşlar bol köpüklü kahve.
Orada kafama diksen olur.
Heh.
Yere dökülebilir. Ama yavaş iç.
Şöyle. Ben de bayılırım kahveye bu arada. Ki hiç sevmem.
Genci de aldım.
Şu gençte ne varmış?
Gençte. Oo.
Oo.
Bak.
<laughs> Kanın bakışı.
<laughs>
Anneciğim.
Şimdi ne yapalım ben bunu
Bana da versene ortaya kes.
nasıl içeceğiz bunu ya?
Sütünü bitir önce.
Ben de içeyim ama.
Kahve içmeyi bilen var mı?
Anne içebildiğin kadar iç işte.
Ben de içeyim ama.
Bilen var mı yalnız?
Sütünü iç öyle.
Seven var mı?
Niye? Ana paylaşmak var mı bu
Heh.
Anne çok varmış bunda döküldü.
oyunda?
Ya Orçun.
<laughs> E tamam sütünü iç öyle.
Ben sadece paylaş içtim ya.
Arkadaşlar eğer bu oyunun devamı gelsin istiyorsanız, tabii videoyu daha toparlamadım da hani tekrar yapmayı düşünüyorum aslında.
Paylaşacağız zaten.
Bu sefer cezalı yapalım diyorum.
Tamam paylaşalım sonra.
Ceza önerileriniz varsa yorumlarda yazın. Hep bir gıdıklama mevzusu var da onu yapmayı düşünüyorum da uygun bir zamanda inşallah.
Sütü bitir.
Önce tabii ikna etmek lazım çocukları.
Kaan'ı gıdıklayalım anne.
Bakalım nasıl olacak. <laughs>
Kaan sen gıdıklayalım mı?
Kaan ne yapıyorsun Kaan?
Kaan süt o kadar kötü değil ki.
Tamam içme içme tamam.
İğrenç. Hadi içmem onu.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar bu arada bu elde Bilge Kağan pes etti. Ne yapıyoruz Orçun? Orçun ne az var sende de teneke gibi hepsini içti arkadaşlar ya.
Anne şuraya kustum anne.
Böyle bir şey yok. Ben de sanırım pes edeceğim arkadaşlar.
Çok az kaldı benim. Sen kahve severdin, ne oldu ya?
Anne ver kahveyi ben içeyim.
Ben mi? Hiç kahve içerken gördün mü beni hayatında?
Evet. Kaan niye içiyor? <laughs> Olsun sen başlamışsındır.
Ben hiç kahve içemiyorum arkadaşlar. Bir kötü oldum hatta şu an.
Süt bebek mamasından sonra kahve çok iyi gider.
Evet, çok kötü oldum hani. Ne yapalım? Bırakalım mı?
Annem Galatasaray yarışmada
Ya arkadaşlar
Belki
oynayalım.
gerçekten devam etmek isterim ama hani bu sağlık olunca açıkçası çok da video <laughs> için
Kaan içti.
Anne.
hani umursamak istemiyorum.
Anne bunu da bitirince kazanmış oluyor muyum?
Anne.
Tabii ki de kazanmış oluyorsun.
Ben kazanmış oluyorum.
Sen benim kahveyi iç, zaten oyunu aldın.
<laughs>
Bildiğin aldın oyunu. Ne yapıyoruz o zaman Orçun?
Diğer tura geçelim bence. Bir güzel Kaan'ı yeneceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen
Efendim.
Bunlar için.
şimdi kim kazandı burada?
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ne zaman? <laughs>
Kaan'a verdim o kadar anne.
Ya ben çok üzgünüm de bu kahveyi neden
Kaan'a verdim. Benimkini Kaan da içiyor.
Orçun paylaşacağız parayı.
kim yaptı bunu ya?
Tamam mı?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tamam.
Acayip kötü oldum. Şunu şey yapayım da şuraya bırakayım daha doğrusu.
Hem sütü de içelim.
Ne yapayım, sütü de mi içeyim?
<laughs>
O sütlacın üzerine bir de süt içeceğim. Yediğim sütlaç hani hiç güzel değildi bu arada, zorla yedim yani.
Güzel gider ya. <laughs> Bebek maması.
Mahsustan öyle söyledim. Şunu da kaldırayım. O zaman ne yapalım? Üçüncü tura geçelim.
Da.
Evet arkadaşlar şimdi son turdayız. Yani üçüncü turdayız. Orçun hazır mısınız?
Hazırım ben gayet. Kaan sen hazır mısın?
Kazanacağım kesin.
Orçun'la her oyunda böyle bir şey oluyoruz.
Hazırım. Tap tap tap.
Ne?
Rakip yani anne oğul rakibiz arkadaşlar.
Hazırım. Tap tap tap. Hazırım.
Okan havaya girdi bile parayı aldım diye.
<laughs> Kaan başladı.
Ne yapalım, hadi oynayalım o zaman parayı aldın diye.
Anne.
Dur daha
Anne,
Kaan'a versene.
başlamadık.
Orçun'la paylaşacağız ya, Orçun kazanınca ben de oynayabilirim.
<laughs> Anneyle de
Orçun'la,
<laughs>
paylaşacağım.
evet.
Her türlü oynayacağım o zaman.
<laughs>
Herkesle paylaşacağız.
Kim alır sence bu turu?
Tabii ki de ben alırım abi. Kim alacak anne
Ben alacağım.
Pardon?
başka?
Ben alırım.
Kaan alır tabii ki de demek istedim.
Çok geçenki kalem oyununda da çok iddialıydınız. Kaç tane atabildiniz?
Kalem oyunun kalemlerde sıkıntı vardı, ondan atamadım.
Aynen.
Yoksa atardım ben onları.
Yer çekim kuvveti bizim Orçun tarafında çok fazlaydı arkadaşlar.
Şey çok büyüktü, şişe çok büyüktü ondan.
Ha, evet.
Attığım şey.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hazır mıyız gençler?
Hazırız.
Hazırız.
Gözleri kapatıyoruz. Hop. Hadi bakalım. Orçun hile yapıyorsun gibi geliyor.
Anne ne hile yapacağım ya?
Böyle böyle sessiz sessiz bir hile yapıyormuş gibi arkadaşlar.
Ne hilesi yapacağım? Ya.
İnşallah bebek
Ya.
Kaan'a genç geldi. Bana bebek geldi bu sefer.
Ya.
Hani sana yetişkin geldi.
Ben lütfen yapmayın ya. Ben bugün mide
Göster sen de.
değişti.
spazmı falan geçiriyorum <laughs> galiba zaten.
Genç o bebek.
Hangisi geç?
O,
Kime kim ne geldi?
Ver bunu.
Kaan'a genç geldi.
Bir dakika.
Değiştir.
Yetişkin bende.
Al bunu.
Ay.
Al.
Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, bebe, yani Orçun bebesine.
Oo.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bebe Orçun'a, cici bebe arkadaşlar.
Kaan hamburger gelmiş.
Kaan genç bir erkek olduğu için Bilge Kaan'a hamburger geldi bu saatte.
Vay.
Hadi bakalım.
Şanslı Kaan ya.
Dışındaki kağıdı çıkartmayalım. Küçük küçük yiyeceksen ısır, yemeyeceksen hiç ısırma, Bilge Kaan'a güvenme.
Isırarak ye Kaan.
Bu arada arkadaşlar tokuz yani.
Paketiyle ye, paketiyle.
Hani aç karnına yapmak gerekiyordu bunu ama maalesef zamanımız
Neyse belki tatlı gibi en azından.
Anne zaten bunu benim yememe gerek yok ki.
yanlış oldu.
Onun için ben de paylaşacağım.
Ne paylaşacağım?
Yani bu inanılmaz zekice bir davranış.
<laughs>
Yani vallahi boşuna.
Hani sende ne var?
Şu ne yapacaksın?
<laughs> Sen ne yiyeceksin açsana.
Sana ne?
<laughs> Merak ettim.
Kelle.
<laughs>
<laughs> Mumbar.
Ben biraz seviyorum.
Oo olmaz ama. Vay.
Wow.
Makarna.
Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar.
Salçalı hem de.
İtalyan usulü makarna arkadaşlar.
<laughs> Kim yaptı ya?
Şöyle göstereyim. Çok severim ben de makarnayı. Desem de inanmayın. <laughs>
Hadi başla. Başla hadi.
Ya ben bugün gerçekten midem rahatsız arkadaşlar. Hani Orç ama Orçun ısrar etti.
Bir şey kal ya bari.
Ben bu videoyu normalde yarın çekelim dedim. Bugün benim midem rahatsız. Hani gerçekten hiçbir şey yiyip içemiyorum. <laughs> Israr ettim ve bana üstüme oynadın ya.
Kaan da değiş anne o zaman. Nasıl ya? Makarna da yersin anne.
Ya ben bir sığamadım şuraya da bir dakika.
Makarnadan da bir şey olmaz bence.
Bu kadar makarnayı nasıl yiyeyim?
Ya o ye işte yarısını yersin bence.
Yarısını yiyince kazanıyor muyum? <laughs> İyisi içemeyeyim ya.
<laughs> Olsun.
Anne ver istersen ben yiyeyim. Hamburger sevmiyorum ben çünkü.
Kaan bak hamburger sevmiyor çocuk sen. Kaan yesin anne. Güzel mi tadı?
Ver anne.
Harika. Hakikaten güzel tadı da. Ben tokum.
Ben de tokum.
Ver o zaman anne bana.
Ama yiyor.
Ver o zaman.
Hani ama bu tatlı zaten.
Ver o zaman anne.
Değil mi Kaan?
Biz Kaan'la güzel beraber yiyoruz. Sen hep pes ediyorsun ama olmaz.
Ben pes etmedim ki, daha devam edeceğim.
Vallahi 21'i bitireyim mi?
Seni bekliyorum. Bisküvi yiyecek misin, yemeyecek misin bakalım.
Yiyeceğim. Niye yemeyeyim, ben de zaten 4 tane şey var.
Yalnız benim canım çekti o bisküviden.
Tadı gayet de güzel değil mi Kaan?
<laughs> De yemek istemiyorum, sana yardım etmiş gibi olacağım. Neyse şu hamburgeri sonra yeriz bakalım. Bir iki kan yemedi.
<laughs> Ya Allah.
<laughs>
Kaan hamburgeri ye, makarnayı boş ver Kaan. Nasıl?
Ay paracıklarım. Canım paracıklarım.
Anne kazanmadı ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Birazdan benim olacaklar. Kaan birazdan alıyoruz değil mi onları?
Anne paylaşacağız ama.
9, 10.
Paylaşmak yok mu?
Paylaşmak bazen güzel olmayabiliyor Kaan.
Anne oluyor.
<laughs> Mevzu para
Yalan söyleme.
Bizim olacak kızım, biz kazanacağız.
olunca paylaşmak güzel değil arkadaşlar.
Makarna işlerini yer. Ne birazdan paraları alacağız. Ben de artık ne istiyorsan makarnanı bak. 2 tane kaldı.
Ya öleyim mi yani? Para için öleyim mi yani?
<laughs> Yani makarna ne olacak bir şeyden ondan olmaz.
Yapacak bir şey yok. Midem çok kötü. Yok çok kötü ya. Yapacak bir şey yok. Hani normalde aslında bu konuda hırslıyımdır arkadaşlar ama
Sen üstüne işiyor.
Yo.
gerçekten rahatsızım yani. Ondan sonra hastanede soluğu alırız yani. Ne yaptınız? Şu kadar şu kadar bir bakmış o kadar yemek yemişim ben.
1000 lira için.
1000 lira. <laughs> Pardon?
<laughs> Ne var?
Pardon? 1000 lira için mi?
Beni için.
Oo küçümsüyorsun Orçun ya işi.
<laughs>
1000 lira o azaldı işte.
<laughs> Orçun dolar endeksli <laughs> çalışıyor arkadaşlar.
<laughs>
Anne Orçun'un işi bitti. Biz kazandık ya.
Yani çok ağzım kurudu benim.
Yiyecek misin? Ya sen de pes et, hepimiz pes edelim. Konu kapansın.
Yiyeceğim ama bir tane kalmış. Bir tane kalmış.
İkinci, biz sonra yine çekeriz aynı tarz videoyu.
Niye pes edeyim? Olmaz. Ah bitti.
Ben çekiyorum anne.
Ay bana bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Mis gibi.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Tansiyonum düştü. Ölüyorum galiba ben Orçun. Orçun ölüyorum galiba.
Bir şey olmaz anne. Hiçbir şey olmaz anne. Hiçbir şey olmaz.
Orçun ölüyorum o galiba.
Anne ne yapıyorsun? Parayı nereye götürüyorsun anne?
Galiba ölüyorum Orçun.
Kaan anne hile yapıyor bak anne.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Anne parayı alabilir miyim? <laughs> Kazandık ama Kaan hakkımızda.
Ne? Tansiyonum düştü Orçun.
Anne gel.
Bak gerçekten nabzım bile değişti bak.
Gazoz iç gel. Gel gazoz iç, bir şey olmaz.
Atmıyor. Nabzım atmıyor lan. Bak.
Gayet atıyor değil mi Kaan?
Atmıyor. Nabzım atmıyor.
Parayı alacağız.
Duracak galiba.
Anne anne. Olmaz.
Anne yalan söyleme.
Yalan, anneler yalan söyler mi Kaan?
<laughs> Yalan yalan söyle. Anneler yalan söyler mi Kaan? <laughs>
<laughs> Orçun ama şaka yapıyor.
Anne şaka yapma o zaman.
Ya şaka değil. Gerçekten böyle bir kalp sıkışması, nefes darlığı oluştu arkadaşlar.
Anne parayı ver bakayım. Parayı.
Şimdi itiraf edeyim.
Anne ne olacak? Bir şey olmaz ondan.
Şimdi tamam evladımsın filan da yani şimdi ben de sana 1000 lira vereyim, yarın onları gidecek bir günde harcayıp gelecek şimdi ya.
Salça dokunmuştur. Ya bir gün de harcamayacağız. Kaan'la biz onları bir aylık süreçte harcarız onları.
He.
Her gün bir jelibon.
Anne hadi ya.
Neyse sözümüz söz.
Sözümüz söz anne.
Tebrik ederim anneciğim. <laughs> Resmiyete bakar mısın?
<laughs>
Resmiyete bakar mısın?
Allah.
Aa.
Oo, nasıl olsa parayı aldılar arkadaşlar.
Olsun. <laughs>
Bunlar dağıtın gitsin. Gel öpeyim hadi gel. Gel. Annesine kıyamaz arkadaşlar. O nedenle parayı almaz benden. <laughs>
Hani onu alırız biz bir şekilde ama olsun. Kaan'la biz onu bir şekilde halledeceğiz.
Şaka yapıyorum. Al güle güle harcayın.
Oo.
Bak gereksiz bir şey alma seni gebertirim dermiş.
Hiç ne gereksiz alacağım ben ya.
Ver.
Al, yırt, kan yırtma.
Verme abi, verir misin Kaan?
<laughs> Ellerim titriyor.
<laughs> Bir şey olmaz.
Ellerim titriyor.
Hadi gel, güvenli ellere gidecek ha.
Ver.
Bak gereksiz harcamayın.
<laughs> Yok.
Gitti
Bana ver
Al.
arkadaşlar.
bakayım ben.
Yapacak bir şey yok.
Bende de paylaş ver.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Paylaşacağım.
Arkadaşlar bu oyunu gerçekten ben tekrar
Bekle.
Bir de iki.
oynamak istiyorum. Siz de eğer tekrarını istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın.
İstiyoruz, istiyoruz.
<laughs> Aa, bu sefer cezalı yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Hayır, ceza olmaz.
Allah
Anne.
Anne cezayı sen çekersin artık.
Allah. Her üzerimize sana veririz o zaman 1000 lira 1000 lira.
Oo, hadi olmaz.
Olmaz, hayır. Bu, bir sonraki de cezalı yapacağız.
Anne bu arada koltuk mu olacak?
Neyin cezası?
Koltuğu da sileceğim anneciğim. Ah annem ah.
Ne olmuş koltuğa?
Hadi ne yapalım o zaman?
Son bir dakika alalım.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok
Hadi bana bakayım.
Ne kadar?
sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Üç tane.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Üç tane.